En lezzetli yemekler bakırda pişer. Bakırda kalaysız olmaz.
Tabii olmaz. İnsanoğlu banyosuz olur mu?
Olmaz.
Bu da bakırın kalayıdır.
Kalayıdır. İşte görüyorsunuz bakır ustasıyla beraberiz.
Tabii. Bunda öyle bir su iç, o kalaylı tasta bak canıya şifadır. Ne çelik ele, ne cam ele, bakırın hiçbir yerini tutmaz. Bütün hastalıklar zaten o çelikten gelir, alamyondan gelir. Bakırdan imkan yok.
Ve de çok lezzetli olur bakırda pişen yemekler.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Hem şifa hem lezzet.
Aynen, aynen.
Lokantalarda bakıra dönüyor ya.
Şimdi yeni yeni nesil artık bunu öğrendi. Bakıra tekrar dönüş başladı. Dolayısıyla Mustafa amcanın kalaycılık mesleğine devam etmesi için vesile oldu. Dolayısıyla zaten şifasını ustamız söyledi. Ee, zaten bakır kapta pişen yemekler de lezzetli ortada. Ondan dolayı kıymete bindi ve bakırcılık sanatı ün kazandı şu anda.
Amcacığım kaç yıldır yapıyorsunuz bu mesleği? Yaş kaç?
bin dokuz yüz otuz dokuz doğumluyum.
Maşallah.
Evet. Yaş hemen hemen yetmiş dokuz. yetmiş senedir bu mesleğin içindeyim.
Ama aslan gibi çalışıyor. Gördünüz mü? Çalışan demir pas tutmaz.
yetmiş.
yetmiş senedir ustamız çalışıyor.
Evet.
Ya Allah canına sıhhat verdiği müddetçe çalışacak inşallah.
Çalışacağım tabii.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olasın.
Saygılar sunuyoruz.
Gözüm üstüne güle güle selametle. Kolay gelsin size de.
Kolay gelsin. Kolay gelsin. Sağ olun.
Selametle. Hoş geldiniz memleketimize.
Hoş bulduk. Çok sağ olun amcacığım.
Güle güle efendim.
Şanlıurfa'da birbirinden lezzetli kebaplar tatmaya devam ediyoruz. Kebapçı Yusuf Usta ile beraber.
Teşekkürler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk ustam.
Bugünkü yapacağımız kebap türümüz patlıcanlı kebabımız. Geçen anlat.
Geçen hafta Urfa kebabı yapmıştık.
Eyvallah.
Urfa kebabını çok sevdik.
Urfa kebabı yaptığımız etten biraz daha yağı bol. Patlıcanlı kebabın yağı boldur.
Zırhlanmış kuzu eti.
Makine yok. Aynen öyle.
Patlıcan. Bir de tuz var.
Doğrudur.
Malzemeleri bunlar.
Evet. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Eyvallah.
Başlayalım ustam. Çok merak ediyoruz. Patlıcanları doğradık. İri iri doğradık.
Evet.
Patlıcanları saplıyoruz işimize.
Urfa dağlarında gezer bir ceylan, eman eman eman. Yavrusunu kaybetmiş ağlıyor yaman. Yavrusunu kaybetmiş ağlıyor yaman. Yavrunun derdi Bulunmaz çare, aman aman aman. Gezme ceylan bu dağlarda, seni avlarlar. Anaydan babaydan yardan ayrı koyarlar. Ve patlıcanlı kebabımız.
Ustam bu lezzetli olmaz mı? Bu lezzetli olmaz mı?
Eyvallah.
İşte Urfa kebabının neden bu kadar lezzetli olduğu ortada.
Eyvallah. Eyvallah.
Ustam anladı benim bir şişte doymayacağımı, bir şiş daha yapıyor.
Evet.
Bir şiş daha saplıyor. Tuz da var dedi kıymanın içerisinde.
Aynen doğrudur.
Onu zırh yaparken attınız değil mi?
Doğrudur.
Zırhlarken tuzunu da attınız.
Tamamı evet. Evet.
Tuzlu kıyma var burada sadece.
Aynen doğrudur. yetmiş seksen gram tuzu koymak şartıyla, çünkü eti hem tutuyor hem de ete bir tat veriyor. Biz dedik ya, ete herhangi bir şey koymuyoruz. Urfa kebabının ve patlıcanlı kebabın bir farkı var. Sadece et ve tuz.
Evet.
Başka hiçbir şey olmamak şartıyla.
Urfalılar acı çok severler bakın. Urfa'da acısız yemek yenmez. Ama ne enteresan ki kebaba acı koymuyorlar.
Aynen.
Onun da nedeni söyledi ustam. Tadı anlaşılsın.
Eyvallah.
Kebabın lezzeti ortaya çıksın diye koymuyoruz.
Eyvallah.
Yanına koyarız diyor. Yanında isteyen acı biberini koyar, kırmızı, yeşil.
Evet.
Ben geçen hafta koymadım.
Evet. Bu bizim şu anda patlıcanlı kebabımızdır.
Hazır. Hadi atalım ustam ocağa.
Aynen. Evet.
Evet.
Urfa'ya bir gelen ağlar, bir de giden ağlar. Ne demiştik lafımızın en başında? Urfa'ya geldikleri zaman biz nereye geldik derler. Ağlamaya başlarlar.
Evet, Urfa'ya gelen memurlardan bahsediyor değil mi?
Eyvallah, eyvallah. Onlar kendilerini çok iyi biliyorlar. Onlar bizim değerli insanlarımız, değerli abilerimiz. Bu arada Urfa'ya gelince o lezzeti, o kültürümüzü, o güzelliğimizi gördükten sonra giderken bu sefer ellerini dizlerine vurup ağlamaya başlayıp giderler. Olay bu kadar.
Evet. Bir gelen ağlar, bir giden ağlar.
Eyvallah.
Patlıcan kebaplarımız pişti.
Evet.
Tadına bakacağız artık inşallah.
Yalnız bunu hemen pişirdiğimiz gibi yemiyoruz.
Ne diyorsunuz?
Bunun bir dinlenme süreci var. Şunu pişirdikten sonra böyle normal biraz suyu bırakacağız içine.
Ne yapıyorsunuz?
Böyle üstüne bıraktıktan sonra bunu böyle kapatıyoruz. Böyle bir aynen, aynen, aynen doğrudur.
Pişmiş kebabın üzerine su döktük, soğuk su döktük. Tekrar kapattık kapağını.
Bunun özelliği burada. Patlıcanlı kebabın pişirdikten sonra hemen sofraya inmez. Sebep iyi dinlenmesi lazım.
Sebep?
Patlıcan kendi kendini bırakması lazım. Patlıcanlıdan etin aynı kıvamda durması için bunu böyle terbiyede tutmamız lazım.
Demleyeceğiz diyor.
Aynen öyle. Bir, bir beş dakikamızı bunu böyle bunun kendi buharıyla, kendi buharıyla, kendi buharıyla şu anda bu kendi kendini bir kıvama getiriyor.
Ne kadar bekleyeceğiz ustam? Kapat. <laughs> Soğumasın. Tamam, beş dakika sonra tadına bakacağız.
Aynen öyle. beş dakika sonra hazır oluyor. beş dakikamız doldu.
No, açıyoruz.
Açalım bakalım.
Dinlenmiş bir şekilde patlıcanımızın buharı üstünde kendi kendine kıvamını almış. Bu şu anda artık çatalı vurup soyulma haline geldi.
Yumuşacık, yumuşacık olmuş.
Lakin tabağımızı değiştirmemiz lazım. Çünkü ne yapmıştık en başta? Suyu patlıcan üzerine dökmüştük. E o su buharlı olmuştu. Şu anda olmaz. Bunu ne yapacağız?
Yeni tabak koyduk.
Temiz tabakta kalması lazım.
Ve süslüyoruz.
Bunun ve bunun sadece hışırı dediğimiz maydanoz.
Maydanoz.
Bir de bunun yanına iki tane kelle soğan. Bunun yanına
Bitmedi. Közlenmiş domates.
pişmiş, aynen, aynen böyle.
Vay vay vay.
Bunun en son ne demiştik? Geçen haftadaki bölümlerde ne demiştik?
Dost değil.
Dost değil.
Dost değil.
Aynen öyle. Bunu da, bu dost değil.
Söyleyeyim bir daha. <laughs>
Bunun biberlerini de koyduktan sonra afiyet olsun.
Vay vay vay. İşte görüyorsunuz. Şanlıurfa'nın meşhur patlıcan kebabı. Patlıcanın da Urfa'nın Bilecik
Doğrudur. Doğrudur. Bilecik'ten getirdiğimiz patlıcan kebap.
olması gerekiyor.
Aynen öyle.
İşte kameralarımız gördü.
Aynen.
Ben de gördüm.
Eyvallah.
Nasıl yenir ustam? Nasıl yenir? Yemeden gitmeyiz.
Eyvallah. Şimdi bu patlıcanlı kebabı bildiğimiz üzerine açık ekmeğimizi alıyoruz elimize.
Başka ekmek, yufka veya lavaş.
Şimdi aynen, aynen lavaş ekmeğimiz.
Bir yerde işte.
Bunu böyle uçtan bastırıyorsunuz.
Patlıcan çıktı.
Bastırıyorsunuz. Bastırıyorsunuz.
Wow.
Araba lastiği misalimiş gibi bu tekerlek misali çıkarıyorsunuz. Bunu aldıktan sonra patlıcanımızı hafiften burada yayıyoruz. Ve etimiz, zırh eti dedik ya. Ne demiştik bu etin için?
Tabii zırhta çektik. Dağılır dedik. Lokum gibi dağılır dedik.
Bunun sadece tuzla et olduğunu ve bir de bunun yağ oranı kuyruk yüz yüz elli gram fazla olmaz.
Biraz daha fazla.
Tabii.
Biraz daha yağlı.
Aynen. Çünkü patlıcanlı kebabımızı pişirdiğimiz zaman kuruma ve yanma olmasın. Ve şimdi pişmiş domatesimizi alıyoruz.
Onu da kabuğunu soyuyoruz.
Bunu da hafiften kabuğunu soyuyoruz. Ve ne demiştik?
Dost değil. O dursun.
Dost değil. Ben bilmem.
O dursun.
O bilir.
Yani <laughs> tamam o dursun.
Bu kelle soğanımız.
Biber koymadık. Soğan koyalım.
Aynen. Bu tamam.
İşte. Biraz da maydanoz.
Aynen. Ve hazır.
Hemen bir dürüm yapıyoruz. Patlıcan ve kebabın uyumu mükemmel. Yanına ayranımız da geldi.
Canınıza şifa olsun.
Dünyanın tadını Şanlıurfa'da patlıcan kebabıyla çıkarmaya devam ediyoruz.
Afiyetler olsun Yasin Bey.
Çok teşekkürler ustam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.